Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim bir tanelerim. Bugün karşınızda böyle nar çiçeği rengi karanfilimle geldim bir tanelerim. Bunu çok sevdiğim ablam gibi bir arkadaşımdan aldım fidesini. Ektik. Çok güzel gelişti. Şimdi artık çiçekler de açmaya başladı bize. Biz de bunu ektik, ürettik. Ondan sonra şimdi de Allah nasip ederse dallarından bir tane daha üretim yapacağım. Karanfillerden nasıl üretim yapılıyor? Suda mı daha güzel köklenir yoksa direkt ektiğinizde mi daha kolay tutar? Onlar hakkında konuşacağız bir tanelerim. Hem karanfillerin bakımları hakkında konuşalım. Mesela bakın burada çiçeğimiz var solmuş. Bu solmuş çiçeklerimizi koparırsak diğer bu goncalarımıza, karanfil goncalarına vitamin gider, kuvveti gider. Bunlar daha güzel açarlar. Üzerlerinde çok fazla şey tutmayalım bir tanelerim. Solmuş karanfil tutmayalım. Bütün çiçekler için öyledir. Üzerlerinden tüm çiçeklerin, solmuş çiçeklerini toplarsanız bu goncaları çok daha güzel açarlar. Çünkü buna güç harcamaz. Bunu kopardık şimdi. Buna güç harcamayacak. Diğer güçleri bunlara gelecekler bir tanelerim. Karanfillerin bakımları. Bir tanelerim, karanfillerin bakımı şöyledir. Karanfiller güneşi severler. Güneşli bahçelerde çok güzel açarlar. Ama tüm karanfiller şeyde olmaz. Güneşli bahçelerde bakamazsınız tüm karanfillere. Karanfillerin bu yaprak şu renklerinden güneşli bahçelerde mi yoksa yarı gölgede mi yoksa tamamen gölgede mi olduğunu bu çiçek sapının renginden anlarsınız. Bakın şöyle göstereyim. Bu ablamızda aldığımız ablamızın bahçesinde ekili. Yıllardır o bahçede durabilen karanfildi. Oradan bir filiz aldık. Şimdi bu konuma geldi. Bakın canlarım. Şimdi benim bu çiçeğimin yaprağını görüyorsunuz. Bu renkte olan karanfiller ya da daha biraz daha maviye bakan yaprakları olan karanfiller tüm gün güneşte bakılabilir. Biraz yaprağı maviye bakan grimsi yapraklı çiçekler tam gün güneşte bakılan karanfillerdir. Yarı gölgede de olabilir ama mutlaka ve mutlaka sabah ya da akşam güneşini alması gereken çiçeğimizdir. Yaprakları bu renk olan karanfilin 4-5 saat güneş alırsa çok daha güzel açacaktır bir tanelerim. Ama tabii ki şu var, tam gün güneşte tuttuğunuzda da suyunu az verirseniz karanfilleri biliyorsunuzdur. Yaprakları çabuk kurur ama yine de çiçek çok güneşte çok güzel çiçekler açmaya devam ederler. Ama yaprağı daha böyle açık yeşili, yarı gölge karanfillerdir onlar. Yarı gölgede bakılması gereken karanfillerdir. Onları güneşe çıkardığınız güneşli bahçelerde olmaz, bakılmaz. Güneşli bahçelerde bakılmaz bir tanelerim. Ya yarı gölge olması lazım. Yani sabah ya da akşam 1-2 saat güneş alan bahçelere bu açık yeşil, açık yeşil olanlar, bunu demiyorum, bu yaprağı demiyorum. Daha böyle açık, hatta Çin karanfilleri falan var. Onlar hep yarı gölge çiçekleridir bir tanelerim. Yarı gölgelerde daha çok güzel olurlar. Bu ablamın bahçesinde tam gün güneşte konumundaydı. Şu anda benim bu bahçem yarı gölge. 1,5-2 saat güneş görüyor sabahları. Ama yine de açtı ama inanın tam gün güneşte olsa çok daha güzel açacaktır. Ama şu anda yani burada bakıyorum. Belki zaman içinde ön bahçemize de güneş bahçemizde de geçirebiliriz. Şimdi bu karanfiller tam gün güneşli bahçedeyse her gün mutlaka suyunu vermeniz gerekir. Benim bu çiçeklerim, tüm buradaki çiçeklerim yarı gölge bahçe. Onun için çiçeklerimi 2 günde bir suluyorum. Ortancam hariç. Ortancamı her gün suluyorum bir tanelerim. Sizlere ortanca videosu çekeceğim ama bir türlü ona zaman gelmedi. Bakalım belki bu videonun arkasından da bir ortanca videosu çekebiliriz bir tanelerim. Bakımını anlattık. Güneşte mi gölgede mi duracağını anlattık. Üretimi de bir tanelerim. Ben bunu ablamdan fide aldım. Ektim. Direkt toprağa ektim. Köklenmesi 1-1,5 ay kadar sürdü. Şimdi az önce buradan karanfilini, solmuş karanfilini koparmıştık. O dalını ben buradan kırayım. Bakın bir tanelerim. Bir dal buradan kırayım. Bakın karanfilleri bu şekilde üretiyorum. 2-3 dal kırıp üretirsem hem kendimin oluyor, gelen misafirlerime ikram ediyorum. Bu şekilde kolay tutuyorlar bir tanelerim ama tutuyor derken bunun da köklenip gelişmeye başlaması en az 1,5 ay sürür. Bir tanelerim şimdi bakın şöyle göstereyim. Bu yaprakların şuralarına kadar, hatta şöyle kopartayım. Bu çok güzel bir daldı. Üzerinde çiçek açtı bize bolca. Ama çiçeği kurudu diye kopardım. Şimdi bakın bu yaprakları toprağın altına girene kadar ektim.
Güneşe koymayacağız. Güneşe koyarsak, toprağında kurutırsak köklenmez. Bunun toprağı sürekli nemli olacak. Devamlı bunu işte ne dedik? Bahçemi 2 günde bir suluyoruz. Hayır. Bunu her gün böyle azar azar sulayacağız bir tanelim. Toprağını kurutmasına izin vermeyeceğiz. Müsaade etmeyeceğiz. O zaman hem daha çabuk köklenecektir hem de gelişim hızlı olacaktır. Ama şöyle bir şey var. Karanfillerde ektiniz, kırdınız, 15-20 günde böyle birden köklenip gelişmezler. Hemen hemen her çiçek zaman içinde gelişmeye başlar, köklenmeye başlar. Bunun da gelişmesi 1,5 ayı bulur. 25 günde köklense gelişimi var. 1,5 ayı bulur bir tanelerim. Diğer videolarımızın arasında çiçekleri çekerken karanfil ekmiştik, bakın ne durumda diye bunu da gösteririz. Karanfiller hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Üretimi de bu şekilde. Ben böyle üretiyorum. Koparıp suya koyarsanız da köklenebilir ama ben bu şekilde kırıp ektiğim her çiçeği tutturabildiğim için genelde tüm çiçeklerimi kırıp ekiyorum. Ama sizlere de fikir olsun diye bazen suda da köklendiklerimi gösteriyorum ama genelini bu şekilde kırıp ekip bu şekilde tutturuyorum. Çiçeğimizin can suyunu da verelim. Can suyunu verdik. Allah nasip ederse şimdi gelişmesine, köklenmesine, sonradan da gelişmesine bakacağız, gözlemleyeceğiz. Daha önce de geçen yıl hediye götürdüğüm bir beyaz karanfilimin saksı değişimini yapmıştık. Birkaç tane saksı değişimi videolarım var. Karanfil bakım videolarım var. İzlerseniz belki faydalanabilirsiniz. Saksı değişimleri nasıl olur karanfillerde diye. Bugün öyle bir işlem yapmadık. Sadece işte üretimini gösterdik. Bir de bu güzelliğin son halini göstereyim istedim. Allah nasip ederse böyle uzun uzun boylu olacak. Bunu fidesini aldığım ablamın bahçesinde böyle uzun boylu, hatta kimisi uzamış, kimisi sarkmış durumdaydı. İnşallah bizimki de zaman içinde olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.